Güzellik ve Eğitim Merkezi Estel World çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Yetiştirdiği öğrencilerini meslek sahibi yapan merkez birçok kişiye de kendi işyerini açma fırsatı sağlıyor. Estel World'ün Edmonton'da bulunan şubesini ziyaret ettik ve devam eden eğitimlerinin yanı sıra kendi markalarıyla piyasaya sürdükleri güzellik alanında kullanılan makinaları konuştuk. Önemli bir hatırlatma yapalım hemen. Programımız aracılığıyla eğitim merkezine ulaştığınızda güzellik, kuaför ve berberlik eğitimlerinde 500 sterlinlik indirim sizleri bekliyor.
Estel World Güzellik ve Eğitim Merkezi'ndeyiz efendim. Yanımızda da çalışanlarından Fatoş Hanım var. Geçtiğimiz hafta programımızda burada verilen kurslardan bahsetmişti. Bu hafta yine bu eğitimlerin detaylarından bahsedecek. Özellikle bu eğitimlerden mezun olduğunuzda aldığınız sertifikayla neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedecek. En önemli konu da programımız aracılığıyla buraya gelip bu eğitimleri almak isteyenlere önemli bir fırsat sağlayacak Fatoş Hanım. Güzel sürprizler var. Bunları da öğreneceğiz, değil mi Fatoş Hanım?
Evet. Evet, Estel World uluslararası bir kurum. Biz diğer ülkelerle de bağlantılı çalışıyoruz biliyorsunuz. Özellikle Almanya, Fransa ve Türkiye. Estel World'un kurucusu Saniye Hanım dolayısıyla yurt dışı seyahatleri yapmak durumunda kalabiliyor. Şu anda kendisi yurt dışında ama haberini vermiş olalım. Hafta sonunda aramızda olacak. Eminim o yine çantasında bir takım projelerle gelecek. Çok güzel fikirler paylaşacak sizinle, güzel paylaşımları olacak. Eminim ama o gelmeden önce ben bir bilgi edindim ve bunu mutlaka izleyicilerimizle paylaşmak zorundayız. Güzellik uzmanlığı, kuaförlük ve berberlik kurslarından yararlanmak isteyen arkadaşlarımıza 500 poundluk indirim hakkı verdi. Zor bir dönemden geçiyoruz. Sadece ülke olarak değil, dünyada bir Covid problemi yaşandı ve insanlar ekonomik olarak zorlandılar. Bir önceki programdan sonra Saniye Hanım'a ulaşıp rica edenler olmuş. Daha doğrusu durumunu anlatanlar olmuş. Saniye Hanım bu konuda çok hassas. Hemen karar aldı ve uygulamaya geçmek istedi. 100 lira değil, 200 lira değil, 300 değil, 400 değil, tam 500 poundluk indirim hakkı. Sadece bizi arayıp Londra Aktüel'den geldim demeleri yeterli. Bu indirim güzellik uzmanlığı kursları, berberlik kursları ve kuaförlük kursları için geçerli. Bizi arasınlar 0208 804 55 50, 804 55 50 ve bize Londra Aktuel aracılığıyla aradıklarını söylesinler ve indirim hakkından yararlansınlar. Bir önceki dönem arkadaşlarımız mezun oldular. Bu hafta yeni dönem başlıyor. Dolayısıyla bu önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu indirim hakkından yararlanmak isteyenler için telefon hatlarımız açık.
Harika efendim. Fatoş Hanım, duydunuz, 500 poundluk hediye indirim.
Daha doğrusu bizim programımız aracılığıyla gelenler. Peki hatırlatalım efendim. Ne gibi özellikle şimdi 3 ayrı kurstan bahsettiniz. Bu kurslar nasıl işliyor? Bu kurslardan mezun olduklarında ne yapabiliyorlar? Ne gibi bilgiler veriyorsunuz burada?
Evet, bir günlük kurslarımız var, bir haftalık kurslarımız var, 6 aylık kurslarımız var, 3 aylık. Hangi kursu yapacaklarıyla alakalı. Güzellik uzmanlığı alanıyla ilgili yapılabilecek bütün işlemleri yapmak istiyorum diyenler için Level 2, Level 4 National Qualification, yani bu ülkenin eğitim standartlarına uygun sertifika almak isteyenler için 6 aylık kurslarımız var. İşte bu haftadan itibaren başlatıyoruz. Yine kuaför olmak isteyen arkadaşlar için Level 2 ve Level 3 yine National Qualification, yani bu ülkenin eğitim standartlarına uygun sertifika almaya hak kazanacaklar. Ayrıca berberlik için de aynı şey söz konusu. Sadece lazer eğitimi almak istiyorum diyen arkadaşlarımız varsa onlar için de bir haftalık kurslarımız var. Sadece bir haftada meslek sahibi olabilirler. Yani gelecekler, diplomalarını alacaklar, eğitimlerini alacaklar. Tecrübe gerektirmiyor bu kurslar. En güzeli bu. Hiç tecrübeniz olmasa dahi bu kurslardan yararlanabilme hakkına sahipsiniz. Ayrıca sigorta şirketleri, bu çok önemli bir ayrıntı. İş yeri işletebilmek ya da bir işlem yapabilmek için sigorta ihtiyacınız var. Dolayısıyla sigorta şirketlerinin de bu sertifikaları kabul ediyor olması lazım ki bizim sertifikalarımız sigorta şirketleri tarafından da kabul edilen sertifikalar. Bu arada ben bir arkadaşımız geldi, bizden bir haftalık kursunu yaptı, bizden lazer makinesini aldı, iş yerini açtı ve biz de ona yapacağı işlemler konusunda kolaylıklar sağladık. Ariana, sizin aracılığınızla hello demek istiyorum. Biliyorum izlediğiniz sizin takipçilerinizden. Evet, arkadaş Türk değil ama Türklerle de kaynaştığı için Türkçe anlıyor. Kendisine hem tebrik ediyorum hem merhaba demek istiyorum. Bize geldi, bir haftalık kursunu yaptı. Bizden makinesini aldı. Biz ona işlemler için yardımcı olduk ve çalışmaya başladı. Bu çok gurur verici bir şey. Eğer aynı pozisyonda olan arkadaşlar varsa gelip bir haftada da diplomalarını alabilme hakkına sahipler.
Hemen lazer işlemlerini yapabiliyor diyorsunuz. Tabii ki şimdi güzel bir ayrıntı verdiniz az önce. Geçtiğimiz hafta bahsetmiştik ama şimdi dedik ki Estel World hep yeniliklerle gündeme gelen bir firma. Bu noktada yeni bir atılım yaparak güzellik uzmanlarına, bu servisi veren kişilere de makine sağlamaya başladı, değil mi? Hem de tüm ayrıntılarıyla ve uzun yılların deneyimini bir araya getirerek, harmanlayarak tüm tecrübesiyle piyasaya önemli makineler getirdi herhalde.
Evet, evet. Aynen marka oldu. Artık Estel World bir marka. Kendi markamızı oluşturduk ve Estel World makinalarını satışa sunduk. Alan arkadaşlarımız, kullanan arkadaşlarımız var. Hangi tür makineye ihtiyacınız varsa siz bize söylüyorsunuz, biz size o makineyi sağlıyoruz. Bu önemli bir ayrıcalık. Alexandrite, Nd:YAG olabilir, Light lazer olabilir, IPL olabilir veya cilt bakım makineleri olabilir, zayıflatma işlemiyle ilgili kullanılan makineler olabilir. İhtiyacınız her neyse biz onu size sağlıyoruz. Üstelik lazer makinalarında 2 sene süresiz atış hakkı veriyoruz bu makinalarda. Bu çok çok önemli bir ayrıntı. 2 sene süresince istedikleri kadar kullanabilirler. Süresiz atış hakkı var. Çok önemli bir ayrıntı çünkü biz o makinalarda lazer ışını kullanıyoruz ve bir süre sonra da lazer ışını yüklemek mecburiyetindeyiz o makinalara. Dolayısıyla bu zahmetten kurtarmış oluyoruz bizden makine alacak olan arkadaşları. Ödeme kolaylıkları sağlıyoruz. Üstelik arkamızda çok güçlü bir teknik ekip olduğu için onları 2 sene sonrasında da teknik yönden yine desteklemeye devam ediyoruz.
Bu önemli bir ayrıntı değil mi? Çünkü şimdi bu kullanılan makinalarda ister istemez bazen sıkıntılar, sorunlar da yaşanıyor. Bu noktada teknik desteğin olması da onlar için gönül rahatlığıyla bunları kullanabiliyor anlamına geliyor.
Aynen öyle. Tabii ki bir takım teknik sorunlar çıkabilir veya yardıma ihtiyacınız servis gerekir en azından. Bu durumda bizim teknik arkadaşlarımızdan birisi anında, bir telefon kadar uzaktayız biz. Anında gidip yardımcı olarak sorunun çözülmesinde destek oluyor.
Harika efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Duydunuz Fatoş Hanım efendim. Estel World iki ayrı şubesi olan bir kolej olarak geçiyor zaten burası. Edmonton'da şu an içinde bulunduğumuz şube ya da Stoke Newington'da bulunan şube. İki ayrı şubede gelip bilgi alabilirler sanırım, değil mi?
Her iki şubeye de uğrayabilirler. Yani biz bir kolejimiz var. Edmonton şubesi ve Stoke Newington şubesi. Dolayısıyla 3 şube diyebiliriz buna. Ama kolejimizle Edmonton şubesi çok yakın olduğu için bir gibi algılanabilir ama ayrı bir bölümde eğitimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Senede 2 dönem kurslarımız var. Bir önceki dönem arkadaşlarımız mezun oldular, başarıyla sertifikalarını aldılar ve şimdi ikinci dönem bu hafta başlayacak. O nedenle ben bir kez daha vurgulamak isterim. 500 poundluk indirim hakkından yararlanmak isteyenler bizi arasınlar. Güzellik uzmanlığı olabilir, kuaförlük olabilir veya berberlik olabilir. Hangi kurstan yararlanmak istiyorlarsa Londra Aktüel'den geldiklerini söylesinler ve indirim hakkından yararlansınlar. Bu hafta hazırlıklarımızı tamamladık. Kurslarımız başlıyor.
Kesinlikle efendim. Özellikle bu ülkede bu meslekler gerçekten hem güzel kazançlar elde edebilecekleri meslekler hem de rahat çalışabilecekleri meslekler, değil mi?
Şimdi tabii birçok tedavilerimiz hem beyler hem bayanlar için geçerli ama daha çok bayanlar. Bayanlar olduğu sürece de güzellik sektörü bitmeyecek bence. <laughs> Bitirmeyeceğiz, öyle gözüküyor. Arkadaşlara, kurslardan yararlanacak olan arkadaşlara vurgulamak isterim özellikle. Tecrübe gerektirmiyor ve içine girdiğiniz zaman da çok seviyorsunuz. Yani çok hızlı gelişen ve çok geniş bir endüstri, güzellik endüstrisi. Şunu da mutlaka hatırlatmak istiyorum. Kış dönemindeyiz. Kış dönemi malum ciltlere bakım dönemi. Son günlerin en popüler bakım tedavisi olan CO2 fractional laser, yani karbondioksit fraksiyonel lazer tedavisinden bahsetmek istiyorum. Karbondioksit lazer tedavisi hem yıpranmış ciltlerde son derece etkili, güneş lekeleri olabilir, cilt lekeleri olabilir, yara izleri, akne izleri olabilir veya cilt gençleştirmek etkisinden yararlanmak isteyenler olabilir. Bu olasılıkların hepsinde şu dönemlerde önerebileceğimiz en güzel tedavilerden birisi. Hiçbir yan etkisi yok. Bazı durumlar hariç pek çok ciltlere uygulanabilir. Yüzünüzde tedavi yapıldıktan sonra zaten yarım saat 45 dakika süren bir işlem. İşlemden sonra cildinizde bir hassasiyet olabilir ama sonrasında pırıl pırıl güzel bir cilde sahip olmak istiyorsanız bu dönemlerde tavsiye edebileceğimiz en güzel uygulamalardan birisi karbondioksit fraksiyonel lazer tedavisi.
Şu an burada mevcut diyorsunuz.
Evet, aynen. Makinesini de satıyoruz aynı zamanda. Kursunu da veriyoruz. Yani gelsinler arkadaşlarımız, hem makinamızı görsünler, anlatalım. Hem nasıl bir işlem olduğunu, hem kursunu hem sertifikasını verelim. İş yerlerinde kullanmak isteyen arkadaşlar için de özellikle hatırlatmış olalım.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.